Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Photoshop'ta rötuş tekniklerinden bahsedeceğiz. Modellere ruj nasıl sürülür? Photoshop'ta sivilce temizleme nasıl olur? Hızlı maske yapımı yani Quick mask nasıl yapılır? Keskinleştirme ve parlatma seçeneklerini modellere nasıl uygulanır? Bunlar hakkında çalışmalar yapacağız. Hemen fotoğrafımıza geçelim arkadaşlar. Burada bir miktar sivilceleri olan bir modelimiz var. Burada ilk önce kilidi kaldırarak başlayabiliriz arkadaşlar. Öncelikle yapmamız gereken modelde görülen sivilcelerin bir kısmını burada bulunan nokta düzeltme fırçası ile beraber temizlememiz gerekiyor. Modelimize biraz yaklaşıyoruz. Klavyemizde alt tuşuna basıp mouse'umuzun orta bölümüyle modelimize yaklaşıyoruz ve space bar'a basıp aşağı doğru çekim yapıyoruz. Şimdi yavaş yavaş belli noktalara bakın, burada boyutumuz küçüğe yakın olacak, sertliğimiz sıfıra yakın olacak. Aralık değerimizi de %25 yaptım ben. Siz de dilediğiniz gibi bu aralık değerini belirleyebilirsiniz kendiniz. Evet, yavaş yavaş çalışmaya başlıyoruz. Gördüğümüz noktalara uyguluyoruz. Bu basınçta dediğim gibi ayarlardan değiştirilebilir. Boyutumuzu bir miktar daha büyütüyorum. Daha hızlı çalışalım diye. Sonuçta bu bir eğitim videosu olduğu için çok detaylı şimdilik çalışmayacağız. Ama gördüğümüz noktalara olabildiğince müdahale edeceğiz. Genel olarak üst bölümlerin büyük bölümü bitti. Bunlar yeterli olur şu an için bize. Alt bölümlere geçebiliriz. Klavyemizde space tuşuna basıp aşağı doğru iniyoruz. Burada siyah noktalarımız var. Bunları da kaybedebiliriz. Gördüğümüz noktalara siyah noktalar biraz daha zor çıkabiliyor ama sonuçta çıkıyor. Sorun olmaz arkadaşlar. Genelde benleri de yok etmemek gerekiyor bu gibi çalışmalarda. Benlere dikkat edin. Onlar insanın kendi yapısında, doğasında olan lekeler olduğu için, doğuştan lekeler olduğu için onlara müdahale etmek çok doğru değil. Müdahale eden arkadaşlar da var, etmeyenler de var. Ama etmemek daha doğru bence. Şu bölümlerde biraz daha düzenleme yapmak istiyorum. Şunlar, şuradaki bene müdahale etmiyoruz.
Aşağı doğru geliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi çok detaylı, çok daha yakın çalışılabilir. Bu daha iyi sonuç vermesine neden olur. Ama şimdilik bir eğitim videosu olduğu için biraz daha yüzeysel çalışacağız arkadaşlar. Şu bölümlere ufak dokunuşlar yapmak istiyorum. Evet, çene bölümünde biraz fazla çalışmamız gerekiyor. Bu yüzeysel temizleme işlemi bittikten sonra diğer teknikleri geçeceğiz arkadaşlar. Orada da güzel tekniklerimiz var. Tabii çok daha detaylı cilt temizlemeleri de yapılabilir farklı tekniklerle. Bugün göreceğimiz teknik de bir tekniktir. Dilerseniz onu da hayata geçirebilirsiniz. Yani uygulamaya geçirebilirsiniz. O sizin tercihinizdir. Evet, büyük bir oranda bitti. Şu anda Ctrl ve 0 tuşuna basarak bir modelimize bakıyoruz tekrardan. Boyutumuzu biraz daha arttıralım. Şu bölgelerde ufak tefek yine düzeltmeler yapalım. Evet, bu yeterlidir arkadaşlar. Şimdi öncesi ve sonrasına bakmak gerekirse şöyle yapalım arkadaşlar. Öncesi buydu, sonrası bu oldu. Şimdi burada farklı bir teknik uygulayacağız. Klavyeden arkadaşlar Q harfine basacağız. Eğer hızlı maske bölümü bu sol tarafta araçlarda yoksa klavyede Q harfine basabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda Q harfine ben bastım. Fırçamı alıyorum ve boyutumu biraz arttırıp bir boyama yapıyorum arkadaşlar. Bu bizim hızlı maskemiz. Yani Quick Mask diye geçiyor İngilizcesi. Bu yüzeyi seçtiğimiz yüzeylere işlem yapmamızı sağlıyor. Bir boyama yapacağız arkadaşlar. Bu boyadığımız yüzeylerde etkili olacak bir efekt gelecek bu bölüme. Ve yüzü cildi yumuşatmış olacağız arkadaşlar. Bu şekilde. Hızlı güzel bir çalışmadır aslında. İyi bir tekniktir. Uygulanabilir bir tekniktir. Tavsiye ederim. Hızlı bir çalışma gerekiyorsa, cilt çalışması gerekiyorsa kullanılabilir. Tabii daha özel çalışma isterseniz daha detaylı bir çalışma. Onun için daha ince, daha lokal çalışmanız gerekebilir cilt yüzeylerinde. Bu şekilde boyama yapıyoruz arkadaşlar. Şu burun bölümlerine, üst bölümlerine girebilirsiniz. Fakat şu çizgi olan, hat olan bölgelere girmeyelim. Onlar görseli belirleyen öğeler. Onlara çok müdahale etmek doğru değil.
Evet, boyama işlemimiz devam ediyor. Çok kenarlara girmiyoruz arkadaşlar. Temas etmediğimin farkındasınızdır. Görünüyor zaten. Onun için dikkat edin bu bölümlere. Şimdi alt tuşuna basıp klavyemizin sağ tuşuyla beraber bir miktar sağ sol yaparak küçültebiliriz arkadaşlar. Burada ben sola çektim. Biraz küçülttüm. Biraz daha küçültmek istiyorum. Evet, şu boylarda, şu noktalardan da ufak tefek boyamalar yapmak istiyorum arkadaşlar. Şu bölümleri de yapmak istiyorum. Saç bölümlerine çok girmiyoruz. Şu bölümlerden boyama işlemi yapalım. Evet. Büyük bir oranda işlemimiz gerçekleşti. Bu bizim için Ctrl Z diyelim. Çünkü saç bölümüne girdik. Gerek yok. Evet, bu bizim için yeterlidir. Şu anda tekrar klavyede Q harfine basıyorum arkadaşlar. Bir seçim gerçekleşti. Fakat biz bu seçimi istemiyoruz. Gördüğünüz gibi dış kenarlıklar seçili. Dolayısıyla biz bunun tam tersini istiyoruz. Seç bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Seç bölümünden buradan tersi seçiyoruz. Şu anda seçimimiz gerçekleşti. Ctrl J ile seçimimizi kesiyoruz arkadaşlar. Bakın burada bir katman oluştu. Seçili bölümü kesmiş olduk böylelikle. Şu anda seçili bölümü, yani katman 2'ye seçip buraya bir efekt uygulayacağız. Filtre bölümlerinden bulanıklaştıra geliyoruz arkadaşlar. Burada yüzey bulanıklaştırma var. Bunu seçiyoruz. Burada kullandığım değer benim %21. Eşikte %22'de bıraktım. Son derece yeterli bir ayardı bu. Bu şekilde bu ayarı yapabilirsiniz. Ama tabii kullanılan modelin görselde daha fazla bir efekte ihtiyacı varsa siz de ona göre oranını arttırabilirsiniz. Ya da daha az olabilir. Oranını değiştirebilirsiniz. Tamam diyorum arkadaşlar. Öncesi buydu, sonrası bu oldu. Gördüğünüz üzere bayağı bir farklılıklar var. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Dudaklara bir ruj yapacağız. Ruj çalışması yapacağız. Bunu da katman 0'ın üzerine gelip buradan yeni bir layer açıyoruz arkadaşlar. Bu layer üzerinde yapmayı düşünüyorum. Layer layer çalışıyoruz. Burada bir fırçamız var. Fırçamızı alıyoruz. Rengimiz orada seçili. Ctrl ve Space tuşunu aynı anda basıp tıklamayla beraber büyütüyorum. Sadece Space'e basıp geliyorum. Tek tıkla beraber evet, bu bölgeye geldik. Şimdi boyama yapacağız arkadaşlar. Boyutumuzu biraz düşürelim. Ve yavaş yavaş boyama işlemine başlayalım.
Dikkatlice boyuyoruz. Gördüğümüz alanlara dikkatlice müdahale ediyoruz arkadaşlar. Taşırmamaya dikkat edelim. Şimdi bu şekilde olur mu diyeceksiniz ama bu yaptığımız bir iki ayarla beraber bu görüntü değişecektir. Bundan emin olabilirsiniz. Şu anda pek bir şeye benzemese de görüntü güzelleşecektir. Bundan emin olun. Evet, şu anda seçimimiz gerçekleşti. Kontrol 0 ile beraber bakıyoruz modelimize. Şimdi burada şöyle bir çalışma yapacağız. Karışım değerlerinden bunu yumuşak ışık olarak değiştiriyoruz. Bu da yoğun gelebilir size. Opaklığımızı bir miktar düşürüyoruz arkadaşlar. Ta ki doğal dokuyu yakalayana kadar arkadaşlar. Bunu yapabiliriz. Şu değerler uygundur arkadaşlar. Öncesi ve sonrası dersek arada bir miktar fark olduğunu görüyorsunuz. Bunun haricinde biraz gözlerde parlama yapabiliriz arkadaşlar. Bunu nasıl yapabiliriz? Ondan bahsedeyim size. Tekrar katman 0'ı seçiyoruz. Burada keskinleştirme yapabiliriz. İlk önce bir keskinleştirme yapalım göz bölümlerine. Evet, gözlere şöyle bir uygulama yapıyoruz. Keskinleştirme. Göz bölümlerinin, kaş bölümlerinin üstünden geçiyoruz. Biraz daha yanaşıp dudak kenarlarının şu bölümlere geliyoruz. Kontrol 0 ile beraber uzaklaşıyoruz. Arkadaşlar bundan sonra yapacağımız işlem soldurma aracıyla gözlere biraz daha canlılık vermektir. Üzerinden geçiyoruz. Bir miktar gözlerimiz biraz daha canlandı. Bir de tekrar dudak bölümlerine soldurma aracıyla beraber yanaşıyoruz biraz daha. Bu şekilde biraz daha müdahale ediyoruz bölümlere. Kontrol 0 ile uzaklaşıyorum. Görselin üst bölümde olmasını istiyoruz. Kontrol, Alt, Shift ve E tuşuna basıyoruz. Ve bu görselimiz üste geçti. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Burada yaptığımız efektleri siliyoruz.
Delete diyoruz. Evet. Öncesi, daha öncesi. Öncesi modelimiz buydu. Müdahale ettik, bu şekilde döndürdük. Bir daha müdahale ettik, bu şekilde döndürdük. Bugünkü çalışmamız Photoshop'ta rötuş teknikleri ile alakalıydı. Modelimize nasıl ruj sürülür? Photoshop'ta sivilce nasıl temizlenir? Hızlı maske ve quick maske nasıl uygulanır? Keskinleştirme ve parlatma nasıl uygulanır? Bunları gördük. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.